Merhaba arkadaşlar. yedinci bölümümüzde hoş geldiniz. Yanımda baba var. Artık söylemeyecektim. Kafam karıştı.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet. Evet, şöyle alalım. Bir köpek yaptık. Yalnız ismini nasıl koyduğunuzu sorduysanız hemen şuradan göstereyim. Kapıyı da kapatayım. Bakın, bir tane kemik, bir de yumurta alın ve bunu alın ve sonra bunu içine koyun.
Evet.
Sonra adını yazın. Orada yanında bir tane bir şey çıkacak. Onun aynısı. Sonra da köpeğinizin üstüne koyarsanız adı çıkar.
Evet, bizim köpeğin adı ne oldu şimdi?
Gunim.
Gurim. Gel üzerine bakalım, gözükecek mi adı?
Bakın yazıyor burada.
Evet. Köpeğimizin adı Gurim.
Evet.
Neden Gurim ben bilmiyorum. Sarp öyle olsun istedi.
Evet, <laughs> istiyorum. Yalnız köpekler arkadaşlar yandığımızı ısındayabiliyor.
Nasıl o şimdi gelecek mi yanımıza?
Birazdan gelir şimdi.
Ah.
Bak, bakın. Gördünüz değil mi?
E savaşırken falan yardım ediyor mu o bize?
Evet. Yardım ediyor, baksanıza. Bunu, aa, ben bunun adını Gunim koy, ha koymuşum.
İkisinin de adı Gurim mi?
Evet, ikisinin de.
Tamam.
Bütün köpeklerin bana adı Gunim. Hemen şöyle uçalım ve evimize gidelim. Aslında kap.
Karanlık olmuş, bir uyu istersen.
Evet, havada evimde uçayım.
Ah, orada da mı ev var?
Evet, orası benim evim.
Ha, bu yeni mi? Ben bunu görmedim.
Yeni diye hani göstermiştim ya.
Ha, yeni yeni yaptın ama. Şimdi gösterdin yani.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi biraz kitap alalım. Yalnız bunları çok büyük nasıl bastığımı merak etmeyin. Böyle bir sürü kitap arası var burada. Ve şöyle arı
Biraz daha bağırarak konuş Sarp, seni zor duyacaklar.
birkaç tane şöyle şimdi bir sürü kılıcım da var. Böyle koyuyorsunuz. Çarpı çıkıyor. Ama kitabı koyunca ay özür sudan bir çıkarım arkadaşlar. Şunu koyunca bakın ne gücü var.
Evet.
Evet, görüyoruz.
Bir sürü güçleri geldi.
Hemen şöyle koyalım. Yalnız arkadaşlar bu, bunların bir sürü gücü var. Mesela bunun gücü. Bunun gücü biraz daha uzağa atma. Şunu da biraz geliştirelim de yarın, yarın biraz savaşa gidelim. Hemen şöyle.
Neyse bu böyle üstünde dursun.
Yeterli herhalde.
Sonra uyuyalım hemen. Yarın yine yapalım.
Uyuyalım da sabah olsun.
Evet. Yalnız al.
İyi horlamıyor senin adamın uyurken.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim yalnız. Böyle. Ben benim artık okullarım başlıyor. Evet.
Evet.
Onun için pek de çekemeyeceğim.
Yani her gün çekemeyecek artık. Hafta sonları buraya geldiğinde çekecek.
Evet. Ha. Evet. Yalnız ben bir, bir kule görmüştüm arkadaşlar.
Şimdi savaşmaya mı gideceksin?
Burada evet.
Nereye?
Bilmiyorum. Mesela mağaraya. O da ha, sadece sabahımız. Ah, o gibi. Şöyle bir bakalım üstüne. Bir tane sandık da var bakalım boş boş.
Bayrak direğinin üstüne geldi. Gunim!
Evet. Çocuğu da geldi. Hadi şöyle gidelim bir yerlere. Gunim, ha buradasın.
Şimdi savaşacak birilerini nasıl bulacağız?
Ben biliyorum. Sanırım gerçeği.
Ya da kendin savaşacak yaratıklar mı yapacaksın?
Evet. <laughs> Çok garip değil mi arkadaşlar? Samsun'un tekiyim. Yalnız bunda, bunun birisine vurunca bir sürü hepsi size vuruyormuş. Ee, cadı. Heh, cadı yumurtasını da ararım. Be.
Mağara örümceği. Zombi domuz.
Ve cadı.
Cadı.
Burası savaşma alemi oldu. Biraz durun.
Arena gibi oldu. Birbiriyle savaşmasın bunlar.
Hayır! Aa!
Aa, zombi domuz öldü. Cadı orada.
Köpeğim teşekkürler.
O da mı yardım etti?
Evet. Bak.
Cadı.
Bak. Şimdi köpeğim bir de. Köpeğim hadi suda saldır. Köpeklerim. Bak iksir içti düzeldi. Bunda, burada uzağa atma da var arkadaşlar. Bakın uzağa atıyor.
O senin kartopu zarar veriyor mu?
Bir bakalım.
Bak köpeğine vurdun. Oğlum köpeğine geliyor, dikkat et, atma artık.
Teşekkürler. Sen orada ne arıyorsun? Sen orada ne arıyorsun?
Sana bakıyor. Beni öldür, beni öldür der gibi bakıyor.
Köpeğim, köpeğim, köpeğim. Hadi gel kurayım. Köpeğimi öldürdü.
Baba yalnız sen bu evi yeni görüyor olabilirsin.
E, evet, bunu da görmedim. Yine bacalı ev yapmışsın. Evin içi niye bu kadar küçük?
Ben buraya lav koymuştum. Ben oraya lav koymuştum arkadaş.
Nasıl olur ya? Bir daha koy o zaman.
Çünkü kayıt olmamıştır baba.
Hmm, kaydetmeden çıktıysan oyunu belki.
Gunim gunim çatıları. Şimdi acil girişten ahla. Köpeğim gunim.
Bir ses geldi değil mi?
Gunim. Ehe, zaten yine yaratabilirim. Neyse ağlamayın. Şöyle arkadaşlar yapalım kulübü. Hemen gidelim Nether'a. Nether'a gidelim bence. Baba sen ne dersin?
Nether'a mı gideceksin?
Aha.
Tamam.
Tabii Ezan'ın yumurtası kaybolmadıysa.
Ama son bölümde orayı saldırmıştık. Kaybolmuş olabilir.
Evet. Ama bazen öyle olmuyor ki. Köpeğimizi de yaparım. Bir sürü köpek yaparım. Bana yardım edebilirse. Tamam.
O alette de isimlerini mi koydun şimdi?
Evet. Hadi geliyoruz. Geliyoruz. Köpeklerim de ıslar mı bilmiyorum ama. Neyse. E şöyle bir yere ısınasınlar. Tamam. Şimdi ben nedir ısınarsam bilmiyorum.
Nether'a geliyor mu köpekler de acaba? Deneyeceğiz. Gelmiyorlar galiba. Korktu onlar.
Neyse nedir da yaratırım öyleyse köpeklerimize.
Hmm, iyi fikir. Kurayım.
Şöyle iki tane olsun. İsmimize ya da en azından. Dinozorcuk.
Ejderha mı? Ejderha ölmüş.
Ah, evet evet.
Yumurta da yok. Evet, buraya daha önce saldırdığımız için.
Hemen sudan çıkalım. Bir şey yazmadı. Köpeklerimiz nerede? Ha, suda. Doğru.
Kaç dakika oldu videomuz diye baktım. dokuz dakikaya yaklaşmış.
Şöyle artık biraz gidelim ya. Evden uzaklaşalım. Hep bu evde duracağım gibi yok ki.
Şimdi hafta sonu geldiğinde yeni video çektiğimizde benim şöyle bir önerim var. O ne ya? Orada bir şey mi var?
Sandık.
Ha, plak var üstünde. <coughs> Bence bir tane gerçek oyun açalım. Sıfırdan bir adada mesela.
Ee,
Adada hayatta kalmaya çalışalım seninle. İkimiz de oynayalım.
hayır. Tamam da bir dakika. Bunu ha hızlı kazmayımız. Öyleyse bu bölümü kapatalım.
Evet.
Yani e, kapat.
Bir dahaki bölümde hayatta kalmayı çekmeyi düşünüyoruz. Siz de yorum atıp bir öneriniz varsa bize söyleyebilirsiniz.
Evet.
Ne çekmemizi istediğimizi.
Aha. Evet.
Yorumları biz takip ediyoruz çünkü hep.
Evet, bir Nether'a gideyim ben şimdi. Baba biliyorsun değil mi?
Evet, film sonlarını nasıl bitirdiğini biliyorum.
Şöyle bir evimize dönüp de Nether geçitini bulalım. Hemen şurada da.
Nedir, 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 ne değildir.
Ne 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 ne
Evet arkadaşlar, yeni çekeceğimiz videolardan haberdar olmak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Takip etmeniz lazım bizi.
Evet. Aha.
Subscribe olacaksınız ve yorum atın.
Evet.
Bir dahaki bölümde ne istediğinizi söyleyin lütfen.
Evet. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye karım.
Bye bye.
Bye.